Yo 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 yo, hepinize selamlar, ben Egecan ve bugün sizlerle son videomda hatırlamış olduğunuz üzere e, Copenhagen Major'ına indirimler gelmişti ve ek olarak da Dust iki haritası oyundan geri gelmişti. Kalkmıştı bilmiş olduğunuz üzere önce Major'larda. Artık Overpass kalktı ve yerine Dust iki geldi. Bunun hakkında birazcık daha ayrıntılı ve daha yatırımvari konuşmak istediğim bir video yapmak istiyorum zaten videonun içerisinde çok uzun tutmamak adına. Ve o video aslında bu video. Ne yapacağım? E, düşüncelerim neler? Siz yatırım yapmalı mısınız? Dust iki paketleri ne olacak? Bu iki konu hakkında an olarak konuşuyoruz. Öncelikle Dust iki paketleri ne olacak? Şimdi dürüst olmam gerekirse Dust iki'nin koleksiyonu yeni bir koleksiyon. Operasyon koleksiyonu bilmiş olduğunuz üzere. Ve bu koleksiyonun içerisindeki olacak itemler aynı mı kalacak, değişik mi kalacak? Yoksa bir anda iki bin yirmi dört Dust iki koleksiyonu tarzında bir şey mi göreceğiz? Bunu hiç bilmiyorum. Ama benim realistik fikrimin ne olduğunu merak edenleriniz varsa bence Dust iki hatıra paketleri aynı skinlere sahip olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi Dust iki'nin normal zaten e, koleksiyonu yenilenmişti daha önceden iki bin yirmi birde doğru hatırlıyorsam ve bu yüzden de elinizde Dust iki paketleri olan varsa, satmayı düşünen varsa da satmayı düşünmek için kötü kötü bir durum olduğunu da düşünmüyorum. Çünkü eğer aynı hatıra paketine girmezse, yani aynı koleksiyonlardan çıkmazsa evet kesinlikle çok büyük bir artış görebilirsiniz. Fakat aynı koleksiyonlardan gelirse de on on beş dolara satılan belli başlı Dust iki hatıra paketlerini bir anda üç beş dolara görebilirsiniz ve bu da e, şahsen sizler için daha zararlı olabilir. Yani alacağınız risk kendi elinizde. Benim elimde sanırsam on yirmi tane falan bir Dust iki hatıra paketi var. Ne yapacağımı sormak isterseniz de ben yüksek ihtimalle yarısını satarım. Yarısıyla overpass alırım. E, kalan Dust iki'leri de tutarım gibi düşünüyorum. Ne olur ne olmaz diye. Onun dışında girmek istediğim bir başka konu ise Overpass kesinlikle. Ben zaten daha önceki videolarımda bundan bahsettim. Aslında Overpass'in geleceğini düşünüyor, e, gideceğini düşünüyordum dedim videolarımda. Ve bununla birlikte kalmayıp neden Overpass'in aslında güzel bir yatırım olabileceğinden de bahsettim. Çünkü en büyük sebebi şu: eski koleksiyonlarda kırmızı item koymak çok çok nadirdi. Cobblestone koleksiyonunda bir denli tutmasının tek sebebi Dragon Lore değil, o dönemki e, koleksiyonlarda olan, yani hatıra paketlerinde olan, doğru hatırlıyorsam tek kırmızı item Cobblestone'dan geliyordu. Ve bu yüzden de Cobblestone'un ayrı bir popülaritesi var ki o dönemki Cache'e, Nuke'a, e, Trene, başka maplere baktığınız zaman ya da Mirage'a baktığınız zaman kırmızı item yoktu. Sadece Cobblestone'a e, özel vardı. Ve bu yüzden de ayrı bir hype'ı vardı yani. Dragon Lore güzel olsa da olmasa da o hype devam edecekti diye düşünebilirsiniz. Fakat güzel olan noktalardan bir tanesi e, Overpass paketinin içindeki kolektif seviyesinden daha öte içindeki skinler. Buradaki özellikle U S P S Road Rash, e, A W P Pink D D Pad ve aynı zamanda da M dört A bir S Masterpiece'in ben belli başlı değerleri olduğunu düşünüyorum ve hala da çok sevilen skinler olduğunu düşünüyorum. Özellikle de hatıra versiyonlarının çok sevildiğini düşünüyorum. Ve bununla birlikte kalmayıp yatırım yapmak isteyenlere Komiktir. İster inanın ister inanmayın kapsülden daha iyi bir tercih olduğunu düşünüyorum. Ben bir önceki videomda zaten kapsüllerine daha güvenli bir yatırım yapmak isteyen arkadaşlar için e, şahsen hatıra paketi alın demiştim. Fakat Overpass'in havuzdan çıkmasıyla birlikte e, videoda bahsettiğim gibi Overpass alma mantığı benim için çok daha güzel oldu. Bunun dışında e, bilmiş olduğunuz üzere başka skinler almak isterseniz ne zaman alacağız diye soracak olan arkadaşlarınız varsa da her zaman SkinsMonkey'i kullanabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda bu videomuzun sponsoru SkinsMonkey, bilmiş olduğunuz üzere global trading dünyasındaki en güvenilir takaslarından bir tanesi. LEGOCAN kodunu kullanarak ilk takasınızda beş dolara varan bir bonus elde edebilirsiniz. Bunun dışında gene LEGOCAN kodunu kullanarak yüzde otuz yerine otuz beşlik bir yükleme bonusuna sahip olabilirsiniz. Tabi bunlar yetmedi hacı. Ben İngilizce bilmiyorum. Türkçesi var mı? Benim güzel ellerimle de çevirdiğim güzel bir Türkçe'ye sahip günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişleri mevcut. Ee, açıklama ve sabitlenmiş yorumlardan bakabilirsiniz. Devam etmek gerekirse Overpass konusunda ne yapacağım? Yatırım yapacak mıyım? Ne kadarlık alacağım diye soracak olursanız ben full dürüstlüğümle konuşmam gerekirse on yirmiden fazla adet alacağımı düşünmüyorum. Ama kesinlikle alacağım ve kesinlikle bulundurmak isteyeceğim ee, bir hatıra paketi olacak yatırımlık envanterimde. Çünkü ben bu tarz konularda düşüncelerim genellikle benim çok net oluyor. Ee, ve benim düşüncelerimi değiştirmek çok zor bir insanın, bilmiş olduğunuz üzere benim bu tarz konularda e, tanıyan insanlar biliyordur. Ve daha önceden zaten almak istediğim bir e, hatıra paketin böyle bir denle haberin çıkması ve resmi bir haberin çıkması beni şahsen çok ama çok mutlu etti ve o yüzden de içim bu konuda bu alımı yaparken ya da bu videoyu çekerken aslında çok rahat. Tutar tutmaz tabii ki de orasını bilemem ama yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik dediğimiz kısım var ya, artık alıp bekleyeceğiz. Tabii e, bir dezavantajı var bu Overpass hatıra paketinin. Bilmiş olduğunuz üzere eskiden Major'da hatıra paketi almak isterseniz e, sizin hatıra paketi jetonuna sahip olmanız gerekiyordu ve jetona sahip olmanın tek yolu da bileti alıp biletle görevleri tamamlamak ya da bilet üstünden e, şey yapmaktı. Siz söyleyin. E, ne denir? Bilet üstünden direkt jeton satın almaktı. Fakat artık direkt bilete sahip olsanız da olmasanız da herkes hatıra paketlerine erişebiliyor ve bu yüzden de şahsen Overpass bir anda overstock dediğimiz bir duruma düşebilir. Overstock nedir dersek de fazla biriktirilme. R M R dönemini hatırlar mısınız? Aynı şekilde düşünebilirsiniz. Ya da bu Paris Major'ını hatırlar mısınız? Aynı şekilde düşünebilirsiniz. Herkesin gene yatırım yapacağını düşünmüyorum. Çünkü komik olarak bakın ister inanın ister inanmayın düşündüğüm kadar fazla video görmedim yabancı kaynaklarda ki normalde her zaman görürüm. İlk kez görmedim ya harbiden yabancı kanallar böyle e, artık yatırımdan para kazanmak istiyorlar diye böyle birkaç video çekmeyeyim tribine girdiler. Ya da e, harbiden insanlar tam tamına farkına varmadı. Onu bilmiyorum fakat farkına varmadıklarını düşünmüyorum. Çünkü Steam pazarında oyun içinden üç dolara alabileceğiniz paketi en son altı yedi dolara sattılar. Ve durum da böyle olunca <laughs> şahsen E, ben bayağı şaşırdığımı söyleyebilirim. Fakat asla ve asla pazardan almayın. E, pazardan alabileceğiniz e, paketler hakkında konuşmuştuk daha önceki videolarımda zaten. Eğer oyun içinde iki doksan dokuza satılıyor bilmiyorsanız iki doksan dokuzdan daha ucuza pazarda satılıyorsa pazardan alın arkadaşlar. Fakat eğer olur da iki doksan dokuzdan pahalıya satılıyorsa gidin oyun içinde alın. Hatta istediğiniz map'i de seçebilirsiniz. E, istediğiniz map'i demişim. İstediğiniz maçları da seçebilirsiniz. Olur da bir gün açmak istersiniz ya da bir gün daha sentimental value dediğimiz daha sizlere özel bir e, hissettiren bir takımdan almak isterseniz, örnek verelim Eternal Fire stickerlı olan bir paketten almak isterseniz onu da seçebilirsiniz. Öyle de güzel bir yanı var işin sonucunda. O yüzden tekrarlayalım dediklerimi. Ben Dust ikilerin yarısını satacağım, kalan yarısını tutacağım. Yeni koleksiyon gelir mi gelmez mi bu bence operasyona bağlı. Eğer olur da Shanghai Major'dan önce, yani bir Aralık'tan önce bir operasyon gelirse ve koleksiyon içinde yeni Dust iki koleksiyonu tarzında bir şey yoksa yüzde yüz emin olun ki aynı Dust iki koleksiyonu kalacaktır. Ben bu operasyon gelmeden önce net kendi fikrimi belirteyim en azından. Ben şahsen yüzde doksan doksan beş ihtimalle yeni bir Dust iki koleksiyonu geleceğini düşünmüyorum. Yani yeni hatıra paketleri aynı eskileri gibi olacaktır Dust iki skinleri için. Overpass konusunda da ufak bir alım yapmayı planlıyorum. Ee, ta, hala da tam ne kadar dolar yatıracağıma emin olamadım bu Copenhagen Major'ın. Onu karar verdikten sonra daha net bir video çekerim diye düşünüyorum. Yaptığım yatırımlar adı altında. Onun dışında izlediğiniz için teşekkürler. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Skins Monkey'de videoyu sponsor oldukları için teşekkür ederim. Açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda da kendilerine ulaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.